Selamun aleyküm. Ee, bizleri buraya davet, davet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bizleri onurlandırdınız. Ee, şimdi burada söyleyeceklerimi Yücel Başkanım dahil olmak üzere altı sene önce bu koltukta oturmayan arkadaşlar kesinlikle üzerlerine alınmasın. Ee, altı sene önce emanete Yücel Başkanımız sahip çıktı o dönemde. Sene iki bin on yedide, yani yaklaşık beş altı seneden beri ben bu anı bekliyorum özellikle. altı sene önce Yücel Baş, e, Edip Ağa'nın, Edip Başkan'ın o dönemde Ali Eren Demirezen'e hizmet pasaportu vererek yurt dışında dövüşmesine e, neden olmak için meclise böyle bir karar sunmuştu. Ama o dönemdeki arkadaşların bazıları buradan red cevabı vermiş. Ee, bir Balıkesirli olarak tam altı seneden beri ben bu anı bekliyorum. Yani bu reti neye dayanarak, neden böyle bir şey ver kardeşlerimiz sizler e, oturmuş olduğunuz koltukların, yani hepiniz benim abimsiniz, büyüğümsünüz, amcam yaşında, yaşınızda olanlar var. Kesinlikle genç kardeşlerimize, memleketimize, Balıkesir'e sahip çıkan insanlar e, buralarda otursun. Yarın öbür gün siz yoksunuz, belki yarın öbür gün bizler burada olacağız. Bu memleket için elimizden geleni yapalım diyorum. Teşekkürler.